Selam. Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Zeynep Cansu. Bugün sizlerle birlikte kozalak'tan süs yapacağız. Ben görmüş olduğunuz gibi kozalakları böyle ağaçların arasından falan bulabilirsiniz. Her yerde bulabilirsiniz yani kozalak. Ben bir tane küçük ve bir tane de büyük kozalak topladım. Bu daha şeydi böyle, daha açmamıştı. Ben bunu bulduğum gün açmamıştı ve eve getirdiğimde bir baktım. Ya eve getirdiğimde de değil. Bu da ilk bulduğum gün açmamıştı ama birkaç gün bekledikten sonra böyle iyice açtı ve sonuç bu oldu. Bugün kozalak'tan süs yapıyorum. Böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Arkadaşlar şimdi gereken malzemeler. Ben şöyle bir tane dezenfektanım vardı benim. Ondan aldım temizleyebilmek için. Bir tane ıslak mendil aldım. İki tane kulak çöpü aldım derinleri temizleyebilmek için ve altına da peçete serdim ve davul koydum altına daha yüksek görebilmemiz için ve daha temiz olması için. Ve kozalaklarımız var. Şimdi temizlemeye başlıyorum. İlk önce dezenfektan sıkıyorum birkaç yerine. Şöyle göstereyim size de. Arkadan süpürge sesleri geliyor çünkü annem içeride temizlik yapıyor. Ben de video çekmek istedim. Şimdi bunun aralarını iyice temizliyorum. Çünkü ben bunu ağaçların arasından buldum ve her pislik olabilir. Yiğit Alp de orada arkada merdivene tırmanmaya çalışıyor. Bakar mısınız pisliği? Temizlemekte önem var. Belki bu, yani kim bilir nerelerden geldi. Yani bunu temizlemezsek olmaz. İlk baş temizleyeceğim yani böyle. Bakın mesela böyle şeyler çıktı. Bu kozalan şeyi mi bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok gerçekten. Şimdi şundan Yiğit Alp sessiz ol. Bak şurada video çekmeye çalışıyorum. Tamam, bunları siliyorum. Ama silmeden önce dediğim gibi ilk önce dezenfektanımı sıkıyorum aralarına. Çünkü böyle pislikler var gerçekten bir sürü. Eğer derseniz bazıları linçlemeye çalışır tabii ki yine. İşte dezenfektanı boş yere kullanır. Benim boş yere kullandığım yok. Şu an ben bunu evime alacağım ve yani süs olarak kullanacağım ve bunun içinde pislik varsa bana da bulaşabilir. Yani hem dezenfektanı şu an boş yere kullanmıyorum. Yani linçlemeye çalışırlar diye söylüyorum bunu. Gerçekten pislikleri güzel oluyor. Ve siz de böyle kozalak toplayabilirsiniz. Böyle güzel. Bu pisliğe bakar mısınız? Neyse. Geliyorum. Arkadaşlar devam ediyorum temizlemeye. Bakın içinden ne çıkıyor. Bu ne? Bu ne şimdi ya? Midem bulandı.
Ve böyle şeyleri ben çok seviyorum. Mesela benim çiçeğim var ve yeni buldum. Onu büyütüyorum ben. Onu da belki birazdan gösterebilirim size. Neyse arkadaşlar, ben temizlemeye devam edeyim. Altına falan da sıkayım. Aralara. Evet arkadaşlar, böyle devam ediyorum ben. Arkadaşlar bu bitti. Çünkü hepsini temizledim. Ve çok güzel bir şey oldu gerçekten. Bakın tertemiz oldu araları. Böyle altını falan da göstereyim size. Tertemiz bir kozalak oldu. Tamam, birinciyi bitirdim. Ona koyalım. Şimdi ikinciye geçeceğim. İkinci zaten fazla süre almayacağı için ona videoyu durdurmayacağım. Çünkü bakın bir sıktım zaten hepsi şekil aldı. Küçük olduğu için zaten bunu fazla temizlememe gerek yok aslında. Ama ben gene de kendime güven almak istiyorum ve bunları geri temizliyorum. Birazdan size nasıl bunları süs haline getirebileceğinizi göstereceğim zaten. Tamam. Altına da sıkalım. Tamam. Evet arkadaşlar, bu da bitti zaten. Şimdi bunları böyle yapalım. Evet. Evet arkadaşlar, bu da böyle bir şey oldu. Çok güzeller ikisi de. Tamam arkadaşlar, ben şimdi eşyalarımı getiriyorum süs için. O zaman videoyu durduruyorum ve başlatacağım birazdan. Evet arkadaşlar, bana gereken malzemeler oje, yani ojeyle boyayacağım ben. Böyle renkli renkli bir sürü benim ojelerim var. Küçükten büyüğe her renk var şu şekilde. Ve ben bunları boyayacağım. Hadi başlayalım. İlk baş mora boyayalım. Yiğit hep arkada esniyor. Arkadaşlar böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Evet, devam ediyorum. Şu şekilde boyuyorum ojeyle. Annem kızacak mı hiçbir fikrim yok bu arada, biliyor musunuz? Annem hala odayı süpürüyor yani eve.
Geliyorum. Süpürüp, ay süpürüp diyorum. Arkadaşlar şimdi boyadım ve bu şekilde oldu. Şimdi bu renkle boyamak istiyorum. Yani bu parlatacağım. Bakalım nasıl olacak. Bakın şu şekilde. Çok merak ediyorum nasıl bir şekil alacak. Ve annem burayı süpürdüğü için hep arkadan süpürge sesleri geliyor. O yüzden pardon diyorum. Çok güzel oluyor biliyor musunuz? Bence siz de benim yaptıklarımı deneyin. Bakın. Çok güzel oldu. Muhteşem. Ve yanında Yiğit ve Umut var. Onlar da konuşmamaya çalışıyor video için. Yiğit arada zaten hep konuştu Yiğit videoda. Umut sessiz oldu sadece. Ama yapacak bir şey yok çünkü anlamıyor yani çocuk olduğu için. Çok mantıklı bir şey söyledim gerçekten. Ya bu tayt beni çok rahatsız ediyor. Ama seviyorum taytı. Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Ben yoruldum. Şaka yapmıştım. Çok güzel oldu. Yemin ederim muhteşem oldu. Ama ojelerimin hepsini boşa harcıyorum şu an. Sırf sizin için boşa harcıyorum ojelerimi biliyor musunuz? Şu niye olmamış? Bu niye olmamış? Şunları da boyayalım ve bitirelim videomuzu. Evet, biter. Geliyorum. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı ve sonuç bu şekilde oldu. Muhteşem oldu gerçekten ve çok güzel duruyor. Bakın. Ben çok beğendim ve bu videoda bunu yapmadım. Eğer bu videoya 20 beğeni gelirse bunu da bu şekilde yapacağım ama farklı renklerde. Bugünkü videomuz bu kadardı. Ben hemen arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ve bu şekilde oldu. Gerçekten çok güzel oldu bence. Bakın. Ve bu video 20 beğeni gelirse bunu da farklı renklerde süsleyeceğim. Görüşmek üzere. Bay bay.